Zalimi Allah Azze ve Celle'nin emrettiği kuvveti hazırlayarak o kuvvet ile bertaraf etmekle emrolunduk. Yoksa yata yata sabah akşam namaz kılsak, zikir ve tesbihat yapsak bile zalimin zulmüne karşı kuvvet hazırlamayan, teknik ve askeri kabiliyetini geliştirmeyen toplumlar kendileri Cenab-ı Hakk'a karşı asi durumdadırlar. Böylelerini Allah Azze ve Celle iman gücüyle korumaz. İman gücü hazırlık yapmaya sevk etmiyorsa o iman gücü zaten zayıf demektir. Allah Azze ve Celle münafıkları böyle tarif etti. وَلَوْ أَرَادُوا الْخُرُوجَ لَأَعَدُّوا لَهُ عُدَّةً. Bunların savaşta gözü yok ki. Eğer bir kimsenin zulme karşı çıkmayı Allah Azze ve Celle'nin emrettiği şekilde yapmak hususunda bir niyeti olsa, Cenab-ı Hak dedi ki o zaman hazırlığı olur. Hazırlık yapmamış. لَأَعَدُّوا لَهُ عُدَّةً. Hazırlık yapmayan, zulüm uzak coğrafyadayken umursamayan, kendi hayatını, zevkini yaşayan, lüks evleri, lüks araçları, lüks kıyafetleri kendi hayatından hoşnut bir şekilde devam ettiren ki ümmet coğrafyası çoğu şu anda bu durumda, o zaman Allah Azze ve Celle'nin azabı da dünyayı yakaladığı gibi bizi de içinde almak üzere, hatta daha fazla bizi kıskıvrak yakalayabilir. Çünkü zulme karşı duyarsızlık insanları azabın içerisine çeker. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Siz zulmedenlere meyletmeyin, bu kez ateş size de dokunur buyurdu Allah Azze ve Celle. Eğer zulmedenlere meyletmek bir toplumun gidişatıysa bu çok kötü. Ama zulmedenlerden hoşlanmadığı halde bile bir toplum iyi sayılmaz. Toplumun iyiliği zulmedenleri durduracak, onları ıslah edebilecek bir kabiliyete kavuştuğu zaman. Dolayısıyla ölçü ıslah ediciliktir, ıslah edebilmektir. Islah edebilmek de başta kendisini sonra çevresini demin bahsettiğim kapsamda Cenab-ı Hakk'ın emirlerine karşı bu emirleri sahiplenerek, bu emirleri hem birey hem toplumsal hayatta, hayatın içerisinde ikame ederek mümkün olabilir. Yoksa helak olmak, hele hele zalimin eliyle, hele hele kafirlerin eliyle kişinin malına, ırzına ve canına yönelik olmak üzere tam da Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği bir azap olur.
Bunlar da Allah Azze ve Celle'nin ordularıdır. Demin okuduğumuz ayette fasıklarına emarna mutrafiha fefesakû fiha, fasıklarını Cenab-ı Hak emrederek başlarına geçirip onlara bu azgınlıkları ve taşkınlıkları yaşatıyor. Dolayısıyla öyle kullar Cenab-ı Hak gönderir ki bunlar zalim, bunlar o kadar kötü. Allah Azze ve Celle bu kötülerin eliyle Cenab-ı Hakk'ın emrine karşı duyarsız kalmış, sözüm ona iyileri cezalandırır. Dolayısıyla son helak olmadan önce gelen insanları uyarmak üzere, müminleri uyarmak ve ikaz etmek üzere kendilerine gelsin, derlenip toparlansınlar diye gelen azap çeşitleri helak öncesi olanlardır. Ama bunları eğer ciddiye almaz, bunları umursamaz, bunlardan ötürü durumu tahlil ederek, inceleyerek nerede yanlış yaptık, nerede eksik yaptık, nerede Cenab-ı Hakk'ı kızdırıyoruz diye toplum durumu gözden geçirip başta kendisini sonra çevresini ıslah etmek üzere adımlar atmaz ise genel olarak ümmetimiz, o zaman bu zillet peşi sıra daha büyük bir felaketi, belki de helakı başımıza geçirebilir.